Oy kullanmak zorunlu mu? iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanunun yirmi beşinci maddesine göre, seçimlerde oy kullanmak yasal bir zorunluluktur. Y S K tarafından oy kullanmanın gerçekleşmediği durumda cezai işlem uygulanmaktadır. Her bireyin vatandaşlık görevi olan oy kullanmanın kullanılmadığında cezası Y S K tarafından belirlenir. Oy kullanmama cezası iki bin yirmi üç yılında ne kadar? iki bin on yedi yılı referandum seçimlerinde Y S K tarafından belirlenen yirmi iki Türk Lirası tutar bir önceki bir Kasım Pazar iki bin on beş seçimlerinde de yirmi iki Türk Lirası olarak belirlenmişti. on dört Mayıs Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy kullanmama cezasının ne kadar olacağı henüz açıklanmadı. Yüksek Seçim Kurulu tarafından alınan karar doğrultusunda oy kullanmama cezası belli olacak. Oy kullanmayan kişiler için ceza tebligatı gönderilir. Ceza tebligatının elinize ulaşması ile birlikte pusula üzerinde ödeme işlemleri hakkında bilgiler yer almaktadır. Ödeme işlemleri Maliye Bakanlığı ya da P T T gibi kurumlar üzerinden yapılmaktadır. Bu cezalar Maliye Bakanlığı'na ödenir.